Sesli mi, sessiz mi, üzerine mi anlatayım, ona göre siz benim kulağımdan söylerseniz çok memnun olurum. Tabii Mourinho'nun göreve gelmesiyle birlikte özellikle derbiye bakışı çok başkaydı Fenerbahçe taraftarının. Büyük bir hayal kırıklığı oldu. üç birlik yenilgi ve sonra derbinin ardından özellikle ilk etapta Ali Koç istifa etiketi, hatta Saint-Gilloise maçına kadar bir milyon etiket şeklinde bir kampanya başlattı taraftar grupları. Bununla beraber de bir yürüyüş düzenlediler ve o yürüyüşle birlikte de bugün Yoğurtçu Parkı'na gitti. Ellerinde pankartlar, birçok pankart vardı. Ali Koç istifa, yönetim istifa şeklinde. Şimdi bunun Fenerbahçe Kulübü acaba buna bir dönüş yapacak mı, bir açıklama yapacak mı diye beklendi. Şu saate kadar herhangi bir geri dönüş olmadı. Volkan Hocam, ne diyorsunuz taraftarın yönetim başkan nezdindeki bu e, serzenişine?
Ya taraftar, geçen de söyledim, taraftar en üzgün olan taraf taraftar. Şimdi ben de taraftarım. Veya şu an Fenerbahçe camiasının içindeki yöneticiler de bir taraftar. İlk önce taraftar üzülüyor derken aslında bunu söylemek istiyorum ben. Şimdi oraya giden insanlar da üzülüyor. Beklentileri var. Hele ki Mourinho geldikten sonra sanki e, geçen de söyledim, sihirbaz sanki adam şapkanın içinden bir şey çıkaracak. Ama sadece Mourinho öyle olmuyor. Genele bakmak lazım. Yine bir şey söyledim, ayrışıyoruz. Burada da bir ayrışma var yine. Yani olay Ali Koç, başkası, o bu değil. Olay Fenerbahçe. Bütünde, bütünde ne yapıyoruz? Ya sezon başından itibaren bütünde ne yapıyoruz? Ben Fenerbahçe bir çatının altında birleşmesi gerekiyor derken başka yerden bakmaya çalışıyorum olay ama bakılacak gibi de değil. Çünkü herkesin tarafı başka, yönü başka, isteği başka, düşüncesi başka. Ya benim isteğim şu: Fenerbahçe çoğu zamanda, zor zamanda hep birleşerek ayakta kalmıştır. Bakın ben en zor zamanı yaşadım. üç Temmuz'u yaşadım ben. Ve üç Temmuz'da yaşadığınız şey şu anki yaşadığınız şeyle alakası yok. Biz her sene her gün üç Temmuz'da maça çıkarken farklı şeylerle maça çıkıyorduk. Her maça çıkarken bizim camiamızdan birinin adı televizyon ekranlarında bizim bu şu an göründüğümüz gibi ekran bölünerek gösteriliyordu ve biz bu kafayla maça çıkıyorduk. Ama hiçbir zaman yılmadık. Niye? Çünkü ben o sahada ben vardım. Ne olduğunu en iyi bilen de bendim. Ve her zaman da arkasında durdum.
Durduk. Hep beraber durduk. Fenerbahçe camiası olarak durduk. O zaman yoktu o bu şu bu, bu diye yok, yoktu yani. Yanlış mı söylüyorum Tümer abi? Şimdi sen, Ümit abi sen, ya siz de takip ettiniz o süreci.
Doğru. Doğru.
Futbolun içinden gelen insanlarız biz. Yaşadıklarımızı unutmayalım. Şimdi bu bir taraf. Şimdi de mesela zor durumda Fenerbahçe evet. Ama bunu yaparak veya başka birinin, birinin arkasından gelerek, başka birini kötüleyerek yine olmayacak, yine düzelmeyecek. Biz bir kere o stada gittiğimizde hep beraber Fenerbahçe takımını ayağa kaldırmak için bağırırsak, evet sonuç, şimdi sonuç şöyle bir şey. Sezon sonu gelir ya da bunun bir zamanı gelir. Ne zamansa devre arası, sezon sonu neyse. O zaman herkes tepkisini koysun. Onu da eyvallah. Ama bu sezon devam edecek. Bu kadroyla devam edecek, bu hocayla devam edecek. Bu şekilde devam edecek. Anlatabiliyor muyum demek istediğim? O yüzden ben yine söylüyorum. Taraftar haklıdır yine. Ee, yapabilirler bu tarz eylemler ama Fenerbahçe camiası ne zaman birleşir? Fenerbahçe camiası o zaman düzelir.
Ama birleşmesi için e, bir lidere de aynı zamanda ihtiyaç duymaz mı?
Duyar. Ee, işte onu da artık
Yani şimdi siz geçmiş dönemden örnek verdiniz madem hocam. Bir, Başkan Aziz Yıldırım. İki, Teknik Direktör Aykut Kocaman. Üç, Volkan Demirel, Emre Belözoğlu. Başka kimleri sayabilirsiniz? Sayabileceğimiz değil mi?
başka bütün takım arkadaşlar. Ya ben orada yani kişilere bölmek istemiyorum.
Ha, ama şöyle, e, tabii ki yanlış anlaşılmasın.
Orada bir bütünlük vardı.
İşte şimdi bir liderlik yapan, hatta içeride olmasına rağmen hala bütün camia üzerindeki etkisini
İşte davamız bir daha bizim. Şu an dava bir değil. Dava farklı. O an dava birdi. Şu an dava bir değil. Dava başka bir şey. O yüzden ben yine söylüyorum, davamız bir olsun. Fenerbahçe takım buralardan çıkar. Çıkar, takımıyla çıkar, hocasıyla çıkar, yönetimiyle çıkar, başkanıyla çıkar. Çıkar. Ama bir olmak lazım, ayrışmamak lazım. Ben geçen hafta bunu söylemek istedim. Ee, inşallah e, dediğimde biraz dikkate alınır. Ama dediğim gibi e, daha güzel günleri yaşamayı hak ediyor herkes Fenerbahçe camiasında.
Volkan Hoca yeterince sabır göstermediler, göstermediler mi sence?
Ya sabır tabii ki yani şimdi bu te, tamam bir şey demiyorum zaten.
Bence bir yerde tepki koymaları çok doğru.
Bunda bir şey demiyorum ben. Yani bu yürüyüş haklı diyorum taraftar zaten.
Yani
Ama bir olmak lazım yani. Dava bir olması lazım.
ya tabii bir olmak lazım, o ayrı da ama şimdi
Herkes, herkes, herkes sahiplenmesi lazım.
Çok meşhur bir tezahürat var ya Fenerbahçe tribünlerinde, hep destek, tam destek
şimdi onu
Hı hı.
tezahüratı. Özellikle o üç Temmuz sürecinde sokaklara taşan, vücut bulan haliyle söylüyorum. Destek istemek kadar, destek vermek kadar insanların protesto hakkı da var.
Var.
Yani taraftar protesto eder. Volkan Hocam Fenerbahçeli yöneticilerin, şu andaki mevcut yöneticileri de taraftar olarak nitelendirdi. Orada bir tek katılmıyorum. Onlar taraf artık. Onlar bir duruş, bir taraf, bir tavır sergilemek zorundalar.
Gerekirse liderlik, gerekirse yöneticilik, ne gerekiyorsa şartlar. Ee, <clears throat> Yoğurtçu Parkı'na gidip gidişata, gidişatı protesto etmek bütün Fenerbahçelerin hakkı olabilir. Gayet normal.
Ki haklıdır da.
Yüzde yüz.
Hakkıdır ve haklıdır da.
Evet, Ümit Hoca'nın söylediği yerde orada gerçeklik kazanıyor. altı senedir, yedi senedir de tahammül ediyorlar. altı senedir, yedi senedir de destek veriyorlar. altı senedir, yedi senedir de başarı bekliyorlar. Doğal olarak gelmeyeceğine inandığı yerde bu protestoyu yapmak gayet normal haklarıdır. İnsani haklarıdır. Güzel bir şey söyledi Volkan Hoca. Bütünde ne yapıyoruz sorusunu sordu. Ya bütünde ne yapıyoruz sorusu sportif başarıya takılır Ersin futbolda. Sportif başarı gecikirse bütünde de bir şey yapamazsın. Çok elzem durumlar olmadığı sürece, üç Temmuz sürecinde yaşanılan gibi. Yani dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir kulübünde, hiçbir kulübünde, hiçbir futbol kulübünde altı sene üst üste şampiyon olamamış bir başkan devam edemez.
Değil altısı, üçüncü senenin sonunda bir daha seçilebilme ihtimali bile bana göre çok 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 zordur yani.
Çok zor. Ali Bey seçilebilir.
Seçilir mi? Seçilebilir belki ama dördüncü senesinde de şampiyon olamaması olağanüstü kongreye gider.
Bak Ali Bey, Ali Başkan, Fenerbahçe Kulübü Başkanı, ona rağmen bir güven oyu alarak, seçilerek devam etti. Ama şimdi Galatasaray mağlubiyeti, ligdeki gidişat, seyircinin takım üzerindeki izlenimi bu protestoyu beraberinde getirebilir.
Oynanan futbol
Normaldir bu.
Ama protestonun, proteston zamanı doğru değil abi ama.
Kırılganlık sadece kayıp, onu bilmem.
Daha altıncı haftadayız. Ben onu söylemek istiyorum zaten.
Zamanı, zamanını bilmem.
Yani şimdi şimdi şöyle, şu an bak ne oldu?
Şimdi yeri mi, zamanı mı o bilmem.
Galatasaray bugün berabere kaldı değil mi? Kaç puan şu an? beş puan var.
on beş beş.
beş puan var. Fenerbahçe yarın yendi mi ne olacak? iki puan olacak değil mi?
Üç.
üç puan olacak değil mi? Ya tamam abi, hesap ortada. Yine arandaki maça bakıyor.
Hesap ortada zaten.
Yani şu an bu kadar
Fenerbahçe yarın yenemezse de yine hesabı ortak.
ya tabii ki ya daha çok erken yani.
Çok erken.
Çok erken. Ha diyorum ki ben sezon sonu tamam muhakkak ben bir şey demiyorum.
Ama bunlar da bir şeyin tezahürü olabilir mi?
Haklılar diyorum bak. Ama zamanlamayı e, doğru yerde doğru zamanda yapmak lazım. Yoksa herkesin bir düşüncesi var. Herkesin bir tarafı var. Evet ama ben buna işte bu kadar e, ön plana çıkmasını istemiyorum. Bundan rahatsız oluyorum.
Sevgili Ersin, ben taraftar değilim. Çocukken tuttuğum bir takım vardı ama taraftar değilim ben. Ben futbolun bir tarafıyım. Yani ismimin önüne eklenen sıfatlar olmuş ve taraflar bu futbolun içinde taraf gibi davranmak zorunda. Bizi taraftardan ayıran bir fark var. Onlar kayıtsız şartsız, gerekirse tırnak içinde söylüyorum bir hakaret olarak algılanmışsa şuursuzca da başka türlü reaksiyonlar verebilirler. Çünkü taraftar adı üstünde. Benim amcam da öyle, sokaktaki insan da öyle.
Taraftar haklı her zaman. Her zaman haklı.
Ondan mantık çerçevesinde bir davranış biçimi bekleyemezsin ve tek istediği şey var, başarılı olmak.
Başarı.
Tek istediği şey bu. Onun dışında gelen her sonuç hem mutsuz hem başarısız kılıyorsa en doğal hakkı protesto. En doğal.
Yani şimdi e, seçim süreci içerisinde hem vaat ettiklerinizle hem Fenerbahçe taraftarının yüreğinde yaşattığınız heyecanla, transferinden Mourinho'suna kadar hem Ali Koç'un hem Acun Ilıcalı'nın vaat ettikleriyle birlikte, yani iki, iki tarafta taraftarın yüreğine dokundu, doğru mu? Yaptıkları açıklamalarla beraber, konuştuklarıyla, söylemleriyle.
Öyle bir açıklama yaptı. Rakibi, rakibini bile korkuttun.
Heh, şimdi yüreğine dokundu mu? Dokundu değil mi? Fenerbahçe taraftarı bambaşka bir ruh haline büründü mü? Başkan aynı, yönetimi değişmiş, yeni bir hoca, öyle bir hoca ki bir dünya markası. Beklenti ne olur? Beklenti başka bir şey olur tabii ki.
Beklenti zaten beklentiden dolayı böyle zaten.
Heh, beklenti başka bir şey olur. Beklentinin başka bir noktada olduğu yerde bir anda derbiyi kaybedince ve en ufak bir reaksiyon, size geçen hafta dört üçlük maçtan örnek verdim. Kaybedersiniz ama seyirci sonunda helal olsun bizimkilere, varını yoğunu son ana kadar döktüler ama Beşiktaş daha iyiydi, dört üç kazandılar. Doğru mu? Şimdi öyle bir tablo var mıydı? Yoktu böyle bir tablo bu derbide. Taraftarın isyanı buna. Ali Bey'in bence başkanlık dönemindeki en önemli sıkıntılarından bir tanesi taraftarın isyanının içerisinde hep bir operasyon vardır düşüncesine sahip olması. Bakın bu çok önemli bence. Yani bazen Norveçli yaptı, bazen dış güçler yaptı. Bazen içeriden birileri yaptı, bazen Aziz Yıldırım yaptı. Ya bazen de aynaya bakın, kendinizi bir görün. Ben nerede hata yaptım? Acaba benim yaptığım yanlış hamleler, ha?
Hiç demedi.
İşte şimdi eğer siz taraftar gibi davrandığınızı düşünüp, taraftarın duygularına sahip olduğunuzu düşünüp, taraftar gibi davranmazsanız, onlarla beraber empati yapmazsanız, taraftar gün gelir böyle yürüyüş yapar.
Hiç demedi. Yapmamalı. Taraftar gibi davranamaz Fenerbahçe Kulübü Başkanı.
Bak anlatamadım ne demek istediğimi. Taraftar gibi davranmasın, aynen ondan bahsediyorum.
Empati yapar. Empati yapar.
Aynen.
Onlar gibi düşünür ama öyle davranamaz.
Taraftar gibi, ha, taraftar gibi de davrandı.
Tabii.
Atladı protokol tribününden taraftarla kavga etmeye çalıştı.
Aynen.
Üzerine yürüdü. Taraftar ona seçim döneminde dahi bir şey sorduğunda Ali Bey bunun karşılığında reaksiyon gösterdi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi eğer empati yapmazsanız, hepsinin arkasında başka bir şey var düşüncesiyle hareket ederseniz altı sene değil on altı sene boyunca şampiyonluk göremezsiniz o zaman. Duramazsınız zaten orada.
Bilmiyoruz durup duramayacağını.
Anlatıp o, o, onu söylemeye çalışıyorum ben. Sonuçta Fenerbahçe kongre üyeleri bir teveccüh göstermiş. Yeniden sizi seçmiş. Üstelik kimin karşısında? Kulübün efsanesi Aziz Yıldırım'ın karşısında. Bu noktada bakın ne Ali Bey'den ne Acun Ilıcalı'dan en ufak bir ses çıkmadı. En ufak bir ses çıkmadı. Galatasaray maçından sonra Acun Ilıcalı çıktı, maç sonunda bir açıklama yaptı. Sonra en ufak bir taraftarın duygularına dokunabilen bir açıklama yok. Ali Koç'tan bir açıklama yok. Şimdi sizi yok saydığınızı düşünüyorsa bu taraftar, sizin reaksiyonunuzu hep bir operasyon, hep bir grup, hep bir şeyleri karıştırıyorlar, hep benim aleyhime yapıyorlar düşüncesi, taraftarın isyanı daha fazla artıyor. Vardır belki bilinmeyen bir işin içerisinde başka bir şey vardır yoktur, bilemeyiz tabii ki. Ama yeri geldiğinde empati yapmasını da bilmek lazım bence. Ali Bey maalesef bu empatiyi yapamıyor. altı seneden beridir yapmadı. Bakın son iki sene transferler, yönetim, idare bakımından ben Ali Koç'u eleştirecek bir tarafını bulamam. Ama taraftarın duygularına dokunup dokunmadığı konusunda çok ciddi eleştirilerim oldu. Şu anda da onları ifade ediyorum zaten.
Normal.
Çünkü beklenti bu değildi. Sizin bir yorumunuz var mı?
Yani değişik cami.
He?
<laughs> Galatasaray'da böyle bir şey olamaz. Ben mesela hemen başarısızlıkta gereken seçime gidiliyor, başkan değişiyor. Yani bu bu kadar uzun süre dedim ya sabır. Bence bayağı sabır gösterdi seyirci. Yani şimdi altı sene bu süreç ve dört sene de ondan önce var. on sene. Yani on sene şampiyon olmamak, ona rağmen sezon başı kırk bin kişi stada getiriyorsun. Doğum günü kutlatıyorsun. Sonra seçime giriyorsun. Dediğin gibi Aziz Yıldırım'a karşı seçime, onu kazanıyorsun. Devamında vaatler, vaatler, vaatler. Ben Galatasaray taraftarı olarak şunu bile düşündüm. Abo bunlar nasıl takım yapacaklar acaba? Mourinho geldi, öyle bir geldi.
E tabi bu programda, bu stüdyoda bile takılmalar oldu size.
Ben ben burada dedim abo Lewandowski'ler işte onlar bunlar havada uçuşacak herhalde zannettim. Öyle bir hani öyle bir açıklama yaptın ya. Hani ben öyle bir kadro yapacağım kimse sormayacak dedi. Ben öyle bir kadro göremedim. Öyle bir oyun göremedim. Mourinho'nun gelişini daha fark etmedim. Şu an ben Mourinho'nun hala Türkiye'de olduğunu düşünmüyorum. İkizini falan geldi, gönderdi galiba. Kardeşi falan geldi yani bilmiyorum. Ben bu Mourinho olamaz diyorum. Çünkü bir dokunuş, bir takıma etkisini göremedim. E şimdi seyirci haklı. E seyirci de bir şey göremiyor. Şimdi seyirci sen bir acayip bir umutlandırdın. Ama büyük hayal kırıklığı yaşıyor şu an. Bak kazanır, her maçı kazanabilir. Ama oynadığı futbol keyif vermiyor. Avrupa Kupa maçında on beş dakikada neredeyse maç üç sıfır olacaktı ya.
Tabii.
Livakovic maç kurtarmaz dedik. Geldi işte kurtardı sana bir maçı. Yani en, en iyi maçını oynadı Livakovic geldiğinden beri. Yani şimdi bu hayal kırıklığı olduğu zaman Daha önce yaşanan travmalar nüksetmeye başlamış.
Fenerbahçe başarıyı aç.
O kesin.
altı sene evet, dört seneden öncesi on sene, on birinci seneye girdik. Ama şu an için biraz daha beraber birliktelik olmak en doğru, en mantıklı hareket. Ha, ondan sonra bu sezonda olmazsa ondan sonrası düşünülür. İsteyen istediğine oy verir, isteyen istediğine oy vermez. Seçime gidilir, seçime gidilmez. O zaman düşünecek. Şu an ama yarış devam ediyor. Ben yine söylüyorum.
Hocam senin rakibin Galatasaray ve Beşiktaş değil mi genel bakıldığı zaman?
Evet abi.
Galatasaray kötü gittiği zaman ne yapıyor? Yönetim değişiyor. Beşiktaş kötü gittiği zaman ne yapıyor? Yönetim değişiyor. Bak seyirci de bunu görüyor.
Ama burayı Galatasaray Fenerbahçe bir görme abi.
Seyirci bunu görüyor. Ama biz arkanda durduk diyor. Ama bak diğer taraflar yönetim değişiyor ve başarı geliyor. Şimdi Hasan Arat geldi. Beşiktaş'ı tertemiz yaptı. Aldığı oyuncularla bir yola girdi değil mi? E, Burak Elmas geldi. Olmadı. üç hafta, üç hafta sonra gitti.
Ya Galatasaray şampiyonluğu da değiştirdi abi.
Yani bu, bu şimdi
Öyle bir, öyle bir durum da, öyle bir dönem de var. Galatasaray şampiyon olduğunda da değişti başkan. Ya burayı böyle böyle bakarsan yanlış bakarsın. Yanlış pencereden bak.
hayır, seyircinin bakış açısını söylüyorum.
E seyir, abi seyirci başka.
Ben bakış açım değil.
Seyirci, seyirci hep
Şimdi seyirci görüyor senin rakibin değiştiriyor. De bir değişim de oluyor diyor.
Hocam seyirci bakın şu, seyirci şöyle yani e, bana göre Ali Koç'un istifa etmesi Fenerbahçe'nin bu
Yanlış mı yorumladım bence? Doğru yorumluyorum.
şu an bir şey değiştirmez.
sezonunu geleceğini kurtarması açısından anında karşılık olabilecek bir şey değil. Benim düşüncem en azından bu. Fakat seyircinin mesajını da bence bir refleks olarak da alması lazım. Yani hani oraya şu kadar kişi gitti. Ya bunlar zaten kendi aralarında başka bir niyetle organize olmuşlar düşüncesi olunca. Şimdi Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki fark bu aslında. Galatasaray'ın içerisinde de bir iç hesaplaşma olmuştur her zaman.
İlla ki her yerde vardır. Her yerde.
Doğru mu?
Tabii ki var.
Ama bu iç hesaplaşmanın karşılığında bir e, refleks gösterildiğinde bu refleks hiçbir zaman e, karşılıksız kalmamıştır.
Dışarı çıkmaz.
Karşılıksız kalmamıştır. Ciddiye alınmıştır. Yokmuş gibi davranılmamıştır. Öyle olduğu için de o refleksin devamında pozitif bir sürece girmiştir. Fenerbahçe'de hatırlayın iki sezon önce de o statta Ali Koç istifa dendi.
Bağırıldı evet.
Yönetim istifa dendi. Aynı kişiler otuz bin kişi biz başkanın arkasındayız diye stada koştu. Bu ligden çekin bu takımı, biz senin yanındayız başkan diye. O yüzden duygular değişir. Bugün istifa diyenler yarın büyük başkan derler. Ama yok saydığınız süreçte olmaz.
Sportif başarıyla doğru orantılıdır bu.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Biz taraftarın haklı buluyoruz. İsyanında haklıdır. Büyük hayal kırıklığı yaşamışlardır. Evet, onlar nasıl üzüldülerse biz de aynı şekilde üzüldük. Ama hiç merak etmesinler. Lig devam ediyor, şudur budur filan diye duygulara dokunursanız bu taraftar o zaman bir durur. Biraz daha süre verelim der. Ama hiç karşılık bulmazsa, ya Galatasaray derbisinden bu yana, geçen cumartesiden bu yana bir hafta boyunca bir tek Ali e, Acun Ilıcalı konuştu. Başka kimse konuşmadı.
Maç sonu.
Evet.
Hafta boyunca konuşmadılar.
Mourinho gelmediği için.
Mourinho
Mourinho basın toplantısına
Ya
konuştu işte.
gelse
taraftar bir haftadan beridir sosyal medyada isyanda. Ya birisi de çıkıp bu insanların duygularına dokunmaz mı? Bir şey söylemez mi?
En azından düzelecek dersin.
Birisi ya.
Toparlanacağız diyeceksin.
Yani şimdi
belki belki bu süreçte bir şey söylememek de bir iletişim yolu olabilir. Eğrisi doğrusuyla. Çünkü beraberinde bir tepkiyi getirebilir ne söylerse. Öyle bir şey de var dışarıda. Ama ona da göğüs germek zorundasın.
öyle tabii ki.
Onun da iletişimini yapmak zorundasın.
Abi doğruyu söylediğin zaman hiçbir şekilde
Kesinlikle öyle.
Onun da iletişimini yapmak zorundasın.
şey yapmazsın. Yani doğruyu söylediğin zaman evet. Yani Okan Hoca için dedim ya az önce. Ya burada ben sorumluyum. Ama buradayım ben. Elimizden geleni yapacağız. Bitti. Bu kadar basit. Ama tabii bir şey diyemiyorsun yani.
Peki vermediğimiz herhangi bir şey kaldı mı arkadaşlar? Şöyle bir akışa bakıyorum. Atladığımız bir şey. Özgür.